Oğlum, eğer denersen uyuyabilirsin. Biraz zihnini dinlendirebilir ve bu düşüncelerden uzaklaşabilirsin.
Bu beni korkutuyor anne. Uyumaya çalıştığım zaman bu düşünceler rüyalarıma giriyor. Bunu bana nasıl yaptı? Bunu nasıl yapabildi anne? Guddan bana silah doğrulttu. Bugün Alişa'nın ne yaptığını biliyorsun. Az kalsın Guddan'ı öldürüyordu. Buna rağmen onu kurtarmak için polis buradayken Guddan bana silah çekti.
Hayır oğlum. Burada yanılıyorsun.
Anne, ben kendi gözlerimle gördüm. Nasıl yanılıyor olabilirim? Alişa'nın saçmalıkları Guddan'ı öldürebilirdi, öyle değil mi? Alişa'nın yaptıkları Guddan'ın göz ardı ettiği doğru değil. Bunu yapmamalıydı. Kendi yöntemleriyle Alişa'ya ulaşıp yardımcı olabileceğini zannediyor. Bu her zaman böyle değil mi? Hiçbir zaman Guddan'ın yöntemleri Alişa'ya yaramadı. Hayır anne. Ben Alişa'nın düşmanı değilim. Ben onun babasıyım. Onun iyiliğini isterim anne. Onun varlığını öğrenene kadar ve benim gerçekten onun varlığından haberim yoktu ama öğrendiğimden beri o hayatımın bir parçası oldu. Ben sadece onun iyiliğini istiyorum. Onun bir hayatı, iyi bir hayatı olsun. O çok genç anne. Yaptığı şeyler onun ne olacağını gösteriyor. Bazen çocuklarını doğru yola getirmek için biraz sert olmalısın. Evet biliyorum, Guddan bunu neden anlamıyor?
Evet. Guddan Alişa'yı çok seviyor canım benim.
Anne bak, Alişa işte onun için böyle yapıyor. Guddan'ın her zaman onu benden koruyacağına inanıyor ve öyle davranıyor.
Bekle.
Hayır anne, ben hatalar yapıyorum. Guddan yüzünden Alişa'yı affetmeye devam ediyorum.
Dur.
Ama bugünkü olaydan sonra o hatayı yapmayacağım. Alişa disipline girmeli. Ona karşı sert olmak zorundayım. Başka türlü olmaz.
Oğlum biraz dinle.
Guddan hata yaptığının farkında değil. Sevgisi ve yumuşak davranması. Bu.
Sakin ol. Yeter artık. Buraya gel.
Anne.
Bana sorunlarınla geliyorsun ama beni gerçekten dinliyor musun? Bana anne diyorsun. O zaman biraz dinle.
Anne çok gerginim.
Büyüyüp koca adam olmuş olabilirsin. Ama unutma ki ben seni kucağımda besledim. Hadi uzan.
Anne lütfen bak.
Sana uzan dedim. Hadi.
Anne tamam peki, tamam bekle.
Hadi çabuk.
Anne. Anne kafamı okşamakla gerginliğim geçmez. Anlamaya çalış lütfen. Anne lütfen anla. Bana ninni söylemeni istemiyorum. Anne ben çocuk değilim. Olaylar daha kötüye gitmeden Guddan'la konuşmam gerekiyor. Anne onun gidip nasıl Parv'la evleneceğini gördün. Sonra Guddan'ın kafasına çömlek fırlattı. Sonra havai fişekler. Aile yadigarı eşyalarımızı çaldı. Kaçırıldı.
Bugün Guddan. Guddan'ın telefonu. Anne Guddan'ın hayatını riske attı. Guddan yaptığının hata olduğunu farkında değil. Alişa ile bu şekilde anlaşamayız.
Sen kabul et ya da etme, gelinimin sevgi dolu yaklaşımı en doğrusu. Kızın da aynı sana benziyor. İkinizle de anlaşmanın tek yolu sevgi oğlum. Benim için senden sonra Alişa gelir. Ama seni ve senin huyunu gelinimden daha iyi kimse bilemez. Kimse bilemez.
Şşş. Sakin ol. Onu uyandıracaksın.
Üzgünüm.
Akşat.
Şşş. Kızımız uyuyor. Haklıydın Guddan. Senin yapmaya çalıştığını neden anlamadım bilmiyorum. Üzgünüm. Sevgi her şeyin üstesinden gelir. Zaman alacak. Bunun için mücadele etmemiz gerekecek. Ama sen bunu kanıtladın Guddan. Dünyada sevgiden daha büyük hiçbir güç yoktur. Ben hatalıydım.
Orası senin yerin değil. Hadi kalk. Senin yerin burası. Alişa ve benim yanım Akşat. Sonuçta kimse kaybetmedi ya da kazanmadı. Biz bir aileyiz. Ve birbirimizi seviyoruz. Hadi gel. Beni daha fazla yalvartmadan gel de yanıma otur.
Sen Alişa'ya ihtiyacı olan şeyi verdin. Anne şefkati. Bu hiç sahip olamadığı bir şeydi. Ben çok duyarsızdım.
Akşat. Böyle söyleme ne olur. Her şey yolunda. Şimdi kendini ve zihnini dinlendirsen belki daha iyi olacak. Hadi. Hadi uyu.
Umarım Alişa seni annesi olarak kabul etmeye başlamıştır. Beni de babası olarak kabul eder umarım.
Sen onun babasısın Akşat. Sana kızgın kalamaz, hayır. Ama evet, her şeyin olduğu gibi devam etmesi için çok çaba harcaman lazım. Ben Alişa ile ilgilenirim, merak etme. Her şey yolunda.
Anlamıyorum Guddan. Ne demek istiyorsun?
Akşat, bu bir kuraldır. Bunu bilmen lazım. Sevgi sürekli çaba ister. Gerisi hallolur zaten.
Ama Guddan, ben Alişa'yı seviyorum. Sürekli çaba göster diyerek ne demek istiyorsun?
Sen benim yaklaşımımı nasıl onaylıyorsan o da senin sevgini anlayacaktır, merak etme sen. Şimdi uyuman gerek, hadi.
Hayır, bekle Guddan. Lütfen bunu bana açıklar mısın?
Bunu sana yarın anlatayım, olur mu Akşat? Şimdi uyu hadi.
Guddan lütfen şimdi açıkla, yoksa uyuyamam lütfen.
Sana ve kızına o kadar çok şeyi açıklamam gerekiyor ki bazen artık kendimi bile anlamıyorum. Bazen de ne yaptığımı bilmiyorum Akşat. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bugünlerde insanlarla konuşurken sanki boşluğa doğru bakıyorum. Gözlerimin altında mor halkalar bile oluştu. Korkunç görünüyorum, baksana. Ama senin umurunda değil, değil mi? Her şey açıklansın istiyorsun.
Tamam, güzel. Peki, affedersin, yatağına git.
Öyle mi? Şimdi uyumamı istiyorsun. Hayır ama benden başka bir şey iste. Ben aktör olmak istemiştim. Şimdi ne yapıyorum? Akşat'la kız arasındaki kavgaları çözmeye çalışıyorum. Hakkında ne düşünüyorsun Akşat? Yani şimdi ben anne olsam ne olur ki? Benden özlemlerimden vazgeçmemi mi istiyorsun yoksa söyle hadi.
Tamam, üzgünüm, yanıldım lütfen. Şimdi dur, yoksa Alişa'yı uyandıracaksın.
Anladım. Ben ne zaman sorunlardan bahsetsem uyumamı istiyorsun.
Eğer uyursan gözündeki morluklar geçecek.
Bu kendi kendine olmayacak. Biraz zaman lazım bana.
İyi geceler.
Tamam, uyu hadi.
Senin de uyuman gerek. Onu yatağa yatır.
Ben senin annenim ve ne yaptıysam bunu çocuğum için yaptım. Hı? O yüzden lütfen böyle yapma.
Günaydın. İyi uyudun mu Alişacığım?
Dün bir hataydı. Her şeyin düzeldiğini sanma.
Bazı hataları tekrarlayınca komik olurlar.
Ne demek istiyorsun?
Eğer bu hatayı tekrarlamak istiyorsan annene yakınlaşmaktan çekinme, olur mu Alişa?
Sadece burada uyudum diye duygulara kapıldın. Sakın benim annem olma. Ben aslında hapishanede daha iyi uyurdum.
Evet, horlamaların bunu gösteriyor tabii, doğru. Bak, benim bundan hiçbir şikayetim yok canım, tamam mı? Biliyor musun, anneler çocukları horladıkları zaman ne düşünürler? Bu ses kulaklarına onları uyutan bir ninni gibi gelirmiş.
Kesin öyledir. Ne saçmalık.
Bu bir gerçek ama. <laughs> Bak Alişa, bundan hoşlandığını biliyorum canım. Sevgiyi arıyorsun ve sevmek istiyorsun. Yani çözüldü. Her şey halloldu. Benim sevgimi anlamaya başladın, öyle değil mi Alişa? Ben bunu görebiliyorum. Bana babanın seni ne kadar çok sevdiğini göstermem için şans ver.
Günaydın Akşat.
Ece, umarım harika bir sabah geçirirsin.
Sen de. Günaydın.
Bugün gelinler izinli olabilir. Ben herkese kahvaltı hazırlarım. Siz yerinize oturun, olur mu?
Neden? Lütfen izin verin biz yapalım.
Size oturmanızı söylüyorum ama hadi.
Anne, bırak da sana yardım edelim. Niye engelliyorsun?
Lakshmi'cim, kayınvalideniz siz ikinize oturmanızı emrediyor. Hadi.
Tamam.
Alişa aramıza katıldı. Hadi bakalım, bizimle beraber yiyeceksin. Otur bakalım. Hep beraber kahvaltı yapacağız, tamam mı? O zaman bugün Alişa bize ne yemek istediğini söylesin. Ben de o ne yemek istiyorsa herkese ondan servis edeyim, olur mu? Alişa, biz bugün kahvaltıyı çok çeşitli hazırladık. Bak. Ve bir de senin favorin olan börek var tabii. <laughs> Şimdi söyle, ne yemek istiyorsun? Hı? Aa, bir şey unuttum galiba. Tüm bunların yanında ünlü şef Bay Akşat Cindal da senin için bir şey yaptı elbette. Önce onu sunmama izin ver, olur mu? Tamam. Tada! Bu sana canım. Akşat tarafından yapıldı.
Üzgünüm.
Denemeye devam etmeliyiz Akşat, tamam mı? Merak etme. Tamam. Sana her şeyi sundum ama yaptığım en özel şeyi unuttum şimdi. Hemen alayım geleyim. Burada Alişa'nın en sevdiği tatlı var. İşte. Al canım. Bununla başla, olur mu?
Hayır, onu istemiyorum.
Ama sen bunu çok seversin Alişa.
Nereden biliyorsun?
Çünkü bu tatlıyı Akşat da çok sever.
Aa, bu tatlı onun midesine gitmeyecek. Onun suratına gidecek.
Hey! Buna nasıl cesaret edersin?
Özür dilerim. Tam da komik bir şey düşünüyordum da.
Durga, o her zaman biraz kaçıktı. Sanırım tamamen aklını oynattı.
Kaşığım yok.
Anlamıyorum, bu üçünün arasında neler oluyor?
Hadi yer misin?
Artık hiçbir şey yapılamaz. İşler kontrolden çıktı. Elimizdeki kozun Joker olduğu ortaya çıktı artık. Guddan'ın ne yaptığını bir tek Tanrı bilir. Yaptığı numarayla Alişa'yı kazandı, düşünebiliyor musun? O sanki bir insan değil. Eline dokunduğu her şey düzeliyor bir anda.
Haklısın abla. Düne kadar Alişa Guddan'ı öldürmek istiyordu. Ama bugün Guddan'ın ona verdiği sütlacı yaladı yuttu. Görmediniz mi? Galiba Alişa'dan vazgeçsek iyi olur. Gelin başka bir plan yapalım ha. Güvenebileceğimiz bir şey olsun.
Öyle mi? Hadi kalk. Hadi kalk.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Kalk, kalk hadi. Dinle. Benim için bir şey yap, tamam mı? Git ve biraz tatlı yap. 3 tane yap. Onlar için değil, bizim için. Guddan'a karşı elimizde olan tek silah Alişa. Anladın mı? Şansımız var mı?
Sen en iyisi bu şalı al. Al bunu hadi. Tut şunu.
Ne saçma.
Öldür beni. Beni dışarıdaki çamdan as ve sonra kendini öldür, tamam mı? Hadi. Hadi dedim.
Hadi siz ikiniz durun artık. Sesleriniz neredeyse kulaklarımı patlatacak. Tüm bu çekişme içinde kendimi bile duyamıyorum. Alişa Guddan'a ısındıysa ne olmuş ki? Bu bir sorun mu yani?
Gerçekten mi? Günlerdir canımızı sıkıyorduk. Hepsi boşa gitti. Bunu görebiliyor musun? Ve şimdi de sorun var diyorsun, öyle mi? Vay canına Revati.
Tamam, şimdi sorunun ne olduğunu anladım. Siz ikiniz istediğinizi elde etmek için Alişa'ya güveniyordunuz. Ben Akşat ve Guddan'ın arasına nasıl karaçalı dikilir biliyorum.
Ne demek istiyorsun?
Ama işte ben onların aşk destanını nasıl sonlandıracağımı çok iyi biliyorum.
Plan mı? Nasıl bir plan?
Beni dinle. Alişa annesinin öldüğünü biliyor, öyle değil mi? Ama ona ne olduğunu ve kimin yaptığını bilmiyor. İşte o zaman ona annesinin ölümüyle ilgili hikayeyi anlatacağız ama biraz değiştireceğiz. Ve sonunda göreceksiniz ki Joker bir kere daha koza dönüşecek.
Harika harika. Revati, çok acımasızsın gerçekten. Baksana, sen bu ailede bir savaş çıksın istiyorsun değil mi?
Aa, ailede değil canım. Ben sadece Guddan'ın mutluluğunu, evliliğini ve hayatını mahvedeceğim.
Harika olmuş karıcığım benim. Sen aslında onun üvey kardeşisin ama çok iyi bir düşmanı da olmadın mı? Hakkını vermek zorundayım.
Teşekkür ederim.
Ve telefonun. Ne düşünüyorsun canım?
Guddan, merak ediyorum. Alişa ona olan sevgimizi fark etmeye başladı. Ama ne zaman Antara'nın ölümünü düşünsem yeniden endişeleniyorum.
Ama ne?
Guddan dinle. Ne olursa olsun, nasıl olursa olsun Alişa'ya her şeyi anlatmamız gerekiyor. O hala annesi hakkındaki gerçeği bilmiyor. Başka bir yerden öğrenmeden ya da bu evdeki düşmanlar bunu fırsata çevirmeden önce gerçeği bizden duymalı diye düşünüyorum. Bunu yapmamız gerekiyor, yoksa kötü olur.
Haklısın Akşat ama Alişa'nın gerçeği bilmeye hakkı var. Bunu ondan mahrum edemeyiz. Tamam Akşat. Bunun ilişkimizi zedeleyeceğini bilsek de bu bağı bir yalan üzerine kurmamız doğru olmayacaktır. Bunu sen de biliyorsun. Antara kim olursa olsun o Alişa'nın annesiydi Akşat. Alişa'nın annesinin bugün neden yanında olmadığını bilmeye hakkı var. Ona gerçeği anlatacağız, tamam mı? Bunu bilmek zorunda çünkü.
Bence vakit kaybetmemeliyiz Guddan. Yarın bunu ona anlatalım ve yeni bir sayfa açalım.
Sürpriz!
Sürpriz!
Alişa, niye orada duruyorsun? Gelsene. Bugün senin doğum günün canım. Çok özel bir gün. Hadi çabuk ol. Bugün pasta yiyelim ve bırakalım geçmiş geçmişte kalsın.
Doğru.
Alişa, pastayı kes.
Kes onu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.